Aa, birbirine giriyor baba.
<laughs> Senin kafana çarptı benim elmam. <laughs>
Aa, kaçıyorlar. Aa!
Baksana! Baksana! Nerede benimki?
Nerede benimki?
Hadi açıl.
Hayır ya, gitti baba.
Açıl susam açıl.
Açıl.
Açıldı. Sanırım açıldı. Açıldı. Evet.
Hayır.
Acaba tam böyle yaparken ben ısırabilir miyim?
Yok.
Dur bakalım deneyeceğim. Aa! Aa! Oo, dişime çarptı. <laughs>
Dişime çarptı.
Bak şimdi yakalayacağım onu, göreceksin. <laughs> Dur gülme, güldürtme beni. Çok dönüyor ki ama. Fazla dönmese.
Ya.
Aa!
Aa, dişim.
Ne oldu dişine?
Ne oldu dişine?
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün birlikte elma challenge yapacağız.
Bugün birlikte elma challenge yapacağız.
<laughs>
Ama tabii biraz komik olacak, biraz eğlenceli olacak.
Uçan elmalar. <laughs>
Çünkü elmaları iple yukarıya bağladık. O yüzden biraz tabii eğlenceli olacak videomuz. Tabii bu arada arkadaşlarımızdan bizden elma challenge yapar mısın diye isteyenler vardı. Onların da başında videonun isimlerini yayınlayacağız. İşte onların isteği üzerine yaptık bunu. Evet, kurallarımız şu arkadaşlar. Elmalara kesinlikle elle dokunmak yasak. Evet Işıl'cığım başlamakta.
Ben başladım.
Onun dışında ağzımızla bir yerlere sıkıştırarak yiyebiliriz tabii ki. O var yani. Kollarımızı, omuzlarımızı hafiften kullanabiliriz. Bu sandalyelere, koltuklara yanaştırabiliriz. Arkamızdaki duvara, perdeye falan yanaştırabiliriz. Böyle şeyler yapabiliriz yani.
Böyle.
Tamam mı?
Böyle yaptım.
Hazır mısın? 1, 2, 3, yarışma başladı.
<laughs>
Dur. Kol olmasın bakalım yapabileceğiz mi? Tamam mı? Hadi kol yok. Söyleme.
Aa, birbirine giriyor baba.
<laughs>
Yok, yapamıyorum baba.
Hadi hadi kol yok şimdilik hadi. Şimdilik kol yok. Biraz sonra kol serbest olacak.
Anca yalayabiliyorum.
Hadi buraları ben buraya sıkıştırdım. Senin kafana çarptı benim elmam. <laughs>
Aa, kaçıyorlar.
Ben yine sıkıştırdım.
Aa!
Çok zor bir yarış ha. Bak şimdi, bak şimdi ne yapacağım bak.
Aa, ısıramadım.
Birbirine dolaştı bunlar. Elleme, ellemek yok dedim ama. Bak.
Ama baba ya.
Bundan sonra elle elleyen oyun bitiyor, kaybediyor. Tamam mı? Hiçbir şekilde elle ellemek yok. Dolaşsalar da ne olursa olsun. Hadi be. Hadi. Allah Allah.
Of, kapattım.
Yine mi senin kafana geldi? <laughs> Hadi. Hadi.
Ha.
Al işe. İşe. Baksana. İşe baksana. <laughs> Ay, kaçtı.
Ha, ısıramadım.
Ellemek yoktu.
Hayır.
Elleyen kesinlikle kaybediyor. Nerede benimki?
Nerede benimki?
Dursana. Dur açalım bari. Elde değil de.
Ben açmaya çalışıyorum da.
Allah'ım yarabbim dolaştı ya.
Dur, açılıyor. Yok, daha çok.
Ah. Hadi açıl. Aç.
Hayır, yok gitti baba.
Açıl susam açıl.
Açıldı.
Açıldı. Sanırım açıldı. Açıldı. Evet. <laughs>
Hayır. Ah, baba açma.
Ben bayağı bir yedim. Senden öndeyim Işıl. Işıl, elma bitince değil. Her tarafından ısırıklar alınıp ısırık alınmayan yer kalmayınca kazanma olsun. Tamam mı?
Tamam.
Daha iyi değil mi?
Tamam.
Tamam.
Ya bir dursa bir de. <laughs>
Tamam. Evet, şimdi kol serbest. Başladı. El değil ha, kol.
Anladım. Dön. Dönsene be. Hı.
Bak her tarafından ısırık alınca bitiyor ha. Elmayı bitirmek şart değil.
Şu üstlerinden ben alamıyorum ısırık. Onlardan hassas. Onlardan alınmaz. Ya bir dönsene ya.
Benim bayağı bir oldu Işıl. Hadi dönsene ya.
Tabii senin koca ısırıklar.
<laughs> Hadi gel.
<coughs> Ay.
Gel bana. Gel bana dostum. <laughs> Gel. Ay, dönüyor ya. Çok dönüyor ki Işıl ya.
Tuttum.
Acaba kamerada bu ipler gözüküyor mudur, gözükmüyor mudur?
Bilmiyorum ki. Sanırım uçuyor zannediyorlar.
Çok ince iple yaptık çünkü. Uçuyormuş gibi. Ha. Acaba tam böyle yaparken ben ısırabilir miyim?
Ya.
Dur bakalım diyeceğim. Ha! Olmadı. <laughs> Olmadı. <laughs> Dur şimdi bak bak. Işıl. Bak şimdi. Bak şimdi. Geliyor. Ha! Oo, dişime çarptı. <laughs>
Oo, dişime çarptı.
<laughs> Ya öyle yakalamak istiyordum ama ya bir kere.
Git.
Bak şimdi yakalayacağım onu, göreceksin. <laughs> Dur gülme, güldürtme beni. Çok dönüyor ki ama. Fazla dönmese.
Ya.
Aa!
Dur, dokunmak yoktu. Öbür taraf. Çabuk. Tamam açıldı. Dur şimdi dur. Dur. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Ah! Ay yine olmadı ya. Işıl ya. Aa, ben başka bir fikir üreteceğim şimdi. Bak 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 bak. Yukarı doğru tutacağım. Işıl. Gördün mü? Yiyorum. Ay düştü. <laughs> Evet, kol kullanalım. Hadi yavrum. Hadi. Ben bitirmem lazım. Işıl'ı yemem lazım.
Baba, üstlerini altlarını bitirmek zorunda mıyız?
Ay kolum elma olmuş.
Baba, üstlerini altlarını bitirmek zorunda mıyız?
<laughs> Evet evet. Tabii ki.
Ben değişik bir fikir ürettim.
Dur bakayım ne kadar kalmış çevresinde daire olması için. O senin daire olmuş. Daire olan kazanan yapsaydık sen kazanacaktın. Ama öyle sayılmaz, tamam mı? Evet devam.
Ben şu üstlerini yiyemem ama.
Birazcık ye canım.
Dur, kolum yoruldu.
Kolum benim elma oldu ya. Böyle sıvayalım mı?
O zaman daha kötü oluyor.
Gel. Ya. Az kaldı, seni kesinlikle yeneceğim Işıl, göreceksin. Hadi gel. Geldim. Gelsene lan. Lan gelsene. Allah'ım yarabbim ya. Aa! Çok iyi yakaladım ama bu sefer abi. Ben götürüyorum.
Ya tutmuştum ya ama ya. Ya.
Işıl benim çok az kaldı. Kesin yeniyorum seni, haberin olsun. Çok güzel.
Ceza var mı?
Görürsün şimdi cezayı sen. Bilsin ben cezayı söyleyeceğim sana.
Ben şöyle olsun.
Cezayı arkadaşlarımıza bırakalım. Kaybeden için cezayı arkadaşlarımıza ne dersin? Hı? En çok yorum atan onun cezasını yapalım, tamam mı? Yani en çok hangi ceza istenirse. Like'lar da dahil. Hadi. Ya sonları zor yeniyor ya. Demin daha kolay oluyordu. Işıl çok az kaldı benim.
Oo, dağıtlarını yemişsin.
Şimdi yiyeceğim, çok az kaldı ki.
Baba şöyle yapmak var mı? Şöyle tutup da kaldırsak.
Elle yok, elle yok. Kolla. Heh, bir yer daha yiyeceğim şimdi. Gel buraya.
Aa dedim.
Ne oldu dişine?
Ne oldu dişime?
<laughs>
Yakalayacağım.
Ağzınız burnunuz elma oldu ya.
Ya.
Işıl çok az kaldı. Işıl benim çok az kaldı, ben anlamam.
Dur baba.
Evet. Ay elimle elledim yanlışlıkla. Yani üstüyle gerçi ama yine de olmaması lazım. Evet açıl susam açıl. Nereden açılacağım ben? Lan susam neredesin? Böyle mi? Allah'ım. Tamam açıldı. Evet.
Evet. O zaman benim iki tane ısırık kaldı. Bak bir buradan ısırabilirsem bir de buradan var ya. Seni yeniyorum o zaman, karışmam. Senin kaç tane kalmış? Gene mi iki ısırık kaldı?
İki gibi bir şey.
Şimdi oralardan ısırabilirsem. Ama gerçi şurada da biraz varmış ya. Üstlerde. Üstlerde de varmış biraz. Onu görmemişim.
Ya anıtkabir kıyafetim gitti.
Ne oldu Anıtkabir kıyafetine? Islandı mı?
Elma suyu.
<laughs> Yıkanır, bir şey olmaz.
Sonra da yine boyamak zorunda kalacağım.
Evet, üstü de kalmadı benim. Şimdi altındaki o iki ısırığı halledelim. Hadi be. Neredesiniz lan? Ha, buradalar. <laughs> Evet, gel gel gel. Gel bana. Lan dönme lan. Lan dönmesene. Bak eşek herife bak ya. <laughs> Götürdüm. Işıl bir tane kaldı. Bir tane daha ısırırsam seni yeniyorum. Hadi. Ha! Ay yanlış yer. Of, buraya bak ya. Dur önce bakayım senin kaç yer kalmış.
Ben bilmiyorum.
Senin bir kere şuradan ısırman lazım. Şuradan ısırman lazım. Oo, senin daha çok var. Arkadaşlar ben yeniyorum değil mi? Lan hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar Işıl'ı yeniyorum değil mi? Bir damlacık kaldı değil mi? Evet, gel gel hadi gel.
Evet tamam geldi. Yendim. <laughs>
Elleyeceğim.
Ben kazandım. Ben alamam. <laughs>
Dedim bana ne?
Arkadaşlar ben kazandım değil mi?
Hayır.
<laughs> Bakın elle bile elliyor şu an. Kurallara aykırı.
Ben kazandım.
<laughs> Ay gözüme geldi şu. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Tamam tamam. Güzeldi güzeldi hadi. <laughs> Eğlenceli bir videoydu arkadaşlarımıza, hadi hoşça kal diyelim şimdi, tamam mı?
Ya.
<laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar, nasıldı? Sizin isteğiniz üzerine yaptık bu videoyu biliyorsunuz. Sizler istemiştiniz elma challenge elma challenge yapın diye. O yüzden onları da zaten videonun en başında yayınladık.
Gel.
Yani yayınlayacağız. Dolayısıyla siz izleyince yayınladık oluyor değil mi? <laughs> Evet Işıl'cığım artık bırakıyoruz. Hoşça kal diyoruz arkadaşlarımıza. Tamam lan tamam lan.
Baba dur.
Bak hala yemeye uğraşıyor ya. Galiba arkadaşlar Işıl yenilgiyi hazmedemedi babasına. Ne dersiniz? <laughs> Hadi Işıl. Tamam ben hoşça kal yapıyorum arkadaşlarımıza.
Ah, no. Bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz.
Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>